Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Yine böyle yağmurlu bir günü denk getirdik sizlerle sohbetimize başlamak için. Zafer Hoca'nın şu geçen bahsettiği Fransa'daki motosiklet şeridi, daha doğrusu ara şeridi, şerit buçuğu meseleyi ben de biraz destekliyorum açıkçası. Hani bu mesele, meseleyi desteklememdeki sebeplerden bir tanesi, hani bu yolun alternatifinin emniyet şeridi olması. Yani emniyet şeridi nedir? Acil bir durum olduğunda, işte acil bir aracın hızlı bir şekilde yol alması için veya yine acil bir durum olduğunda bir araç bozulduğunda vesaire hızlı bir şekilde oraya geçip e, trafiğin tehlikesinden korunmak için e, kullanılan bir şerittir emniyet şeridi. Ama biz bunu motosikletler olarak e, küçük hacmimizden hani bu iki e, sebebe de, bu gerekçeye de, emniyet şeridinin kullanılma gerekçelerine herhangi bir şekilde zeval getirmediğimiz için, buna bir engel oluşturmadığımız için bu şeride girdiğimizde, girdiğimizde bu şeride girmemize göz yumuluyor. Ve bu sebepten de ötürü biz hani bu boş şeridi e, trafikte ilerlemek için, daha hızlı zaman kazanmak için avantajımıza kullanıyoruz. Ama bunun dezavantajları da var tabii. Yani ne gibi dezavantajları var?
Çağrı'dayız. Çağrı en sağdan sağdan gidiyor. Fakat çok ilginç bir şey olacak şimdi. Bu çok dikkat edilmesi gereken bir olay. Emniyet şeridi ya da şerit dışı olan yerler temiz değildir. Bu ipucunu vereyim ben size. Bakın Çağrı'ya ne oluyor şimdi. Hop, arka teker kilitlenmiş gibi bir vaziyette Çağrı yerde. Ama Çağrı şaşkın. Bir ses geliyor. O da şöyle bir bakıyor falan ama şaşkın hakikaten yani. No, bomboş bir yol. Hiçbir şey yok. Ya da Çağrı görmedi olan şeyi. Çünkü videodan görmek zor ama çıplak görme, gözle görmek kolay. Bakın orada bir tel var. Uzun bir tel var. Ve o telin üstünden geçiyor Çağrı. O tel gidiyor, arka tekere dolanıyor, sıkıştırıyor, kilitlenmesine sebep oluyor ve düşürüyor. Bedevi durum mu? Evet öyle. Bakın şimdi lastiğin durumuna bakalım. Telin nasıl sarıldığını ve kilitlendiğini kendi gözlerinizle görün. Buyurun. Şu hale bakın.
Yani bu yol çok fazla kullanılmadığından ötürü Oldukça kirleniyor yabancı maddeler. Yani motora zarar verebilecek, lastiğini patlatabilecek, lastiğine dolanabilecek. Daha geçen de e, Zafer Hoca'nın videosunda, yine aynı videosunda bu Fransa'daki şu orta şerit meselesindeki videosunda e, bahsettiği konudan.
Geldik dersimize. Şimdi Yunus bize bunu Paris'ten gönderdi. Paris'te bir yol, arabalar ne güzel kenara çekilmiş. Yunus ortadan gidiyor. Çünkü bunun bir sebebi var. Bakın şimdi sizi bir levhayla tanıştıracağım. Bakın bu. Bu levha diyor ki soldaki araç sola, ortadaki araç sağa yanaşsın ki aradan motor geçebilsin diyor. Bu yasal ve levha ile belirlenmiş durumda. O zaman ne yapıyor araçlar? Bakın en soldakiler sola yanaşıyor, ortadakiler sağa yanaşıyor. Arada bir motosiklet yolu oluşuyor. Bu levhanın Türkiye'de konması ve bu sistemin acilen uygulanması gerekiyor.
Hazır biraz yavaşladık. Ha, normalde şu anda sağ şeritte, emniyet şeridinden rahat rahat akarım ama bakalım nasıl oluyor diye biz de bir deneyelim.
Çünkü böyle özellikle kalabalık, işte E beş diyelim, T E M diyelim, buralarda aslında Avrupa'da olduğu gibi şu yolu kullanabilsek, bir motosiklet yolu oluşturabilsek ki bu çok kolay bir şey. Çünkü yollarımız çok geniş bizim. Onlar bulvar. üç yetmiş beş neredeyse onların şerit genişliği. Şunu yapabiliriz. Bu tabelalar konsa insanlar aa ilk önce neymiş bu tabela derler. İkinci görüşlerinde anlarlar. Ya da öndeki araba çekilince onlar da çekilebilir.
İnsanlar motor görünce yol veriyor mu yoksa sol şeridin sağına mı yapışıyorlar? İyice. Ya bir de bir yolu almak istiyorsan o yolu kullanacaksın aga. Yani kullanmadığın yol senin değildir.
Evet, burada bir meydan okuma başlatıyorum. Evet, e, Batuhan abi, motosiklet arenası. Senin de bu şekilde bu yoldan gittiğin bir videoyu senin de paylaşmanı istiyorum. E, böyle Ice Bucket Challenge gibi bir şey yapalım ve bu yolu gerçekten kullanalım ve kullandırtalım. Ve sonunda da e, insanların da alışmasıyla, şey yapmasıyla beraber, e, burada bir alışkanlık oluşmasıyla beraber belediye de bu bağlamda bir e, destek, sinyalizasyon, işte e, tabelalar vesaire bunlarla bize destek olarak e, biz bu işi tamamlayalım. Şimdi e, arabalar da aslında nereden gittiğini bilmiyor. Şu konumda biraz sağa kaçmak zorunda kalacağım. Önümde bir otobüs vardı çünkü. Hani sol şeritten hiçbir otobüsün gitmesi beklenmez normal şartlarda. Bu e, en solun bir sağ şeridinin olmasının sebebi E, oraya ağır vasıta girip e, motosikletin, yani geniş araba, ara, arabalar olur, ağır, e, ağır vasıtalar aynı zamanda motosikletin geçemeyeceği bir alan oluşturmaması e, beklenir normal şartlarda. Ama bizim e, şeylerde arabalar da otobüsler de nereden gitmeleri gittiğini, gerektiğini pek bilmediğinden hani boş olan yerlerden soldan sağdan kaptırdıklarından dolayı e, bu durumlar şey yapabiliyor. Hani
Ya bunu yapmamız gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Sadece motosikletler için söylemiyorum ben bunu. Arabalar da motosikletlerin nereden gittiğini bilecekler o zaman. Yani sadece motosiklet olayı değil bu. Araba da diyecek ki, aa motosiklet yolu burası. O zaman sağımdan, solumdan, en sağımdan, emniyet şeridinden, kaldırımdan gitmeyecek bu motorlar. En sol şeridin sağından gidecekler diye onlar da bilecekler. Dolayısıyla hem araba süren arkadaşlarımız rahat edecekler, motorcuların nereden gittiğini bildiği için, hem de motosiklet sürücüleri gitmeleri gereken yolu bilecekler ve güvenle oradan geçecekler.
Şöyle. Bak gördüğü anda yol verdik net bir şekilde. Sağ olsun. Böyle yapan insanlar da var. Takmayan insanlar da var. Yolunu kapatan insanlar da var. Diyor ki sen buradan geçme. Senin burada işin yok. Geçemedim abi. Geçmemi bekledin ama. İki taneniz aynanızı aynı yere nasıl denk getiriyorsunuz ya? Biriniz öne geçse, biriniz arkaya geçse geçeceğim yanınızdan da. Şu anda yani buradan kimsenin gitmediği için insanlar da beklemiyor böyle buradan motor geçecek. Hangi manyak buradan geçecek diye. Şu anda diğer alternatifleri sildim. Demek ki neymiş? Bizim arabalar bizi çok da tınlamıyormuş.
Dayı zaten aynayı bantlamış. Pek ayna kullanma şey olmadığından dolayı bir motorcuyla bir münasebeti olmuş belli. Şunlardan bir tanesi park halinde olanlardan geri çıkabilir, bir şeyler olabilir. Otobüs önünden birisi atlayabilir, zıplayabilir, koşabilir, uçabilir. Bir tane şey vardı, rap şarkısı vardı. Motosiklet sürerken. Sana bana bize bir şey olabilir. Şuradaki Doblo'nun bir anda kapısı açılabilir. Şuradaki Clio bir anda sağa sapabilir. Sana bana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafana göre soruyu bana sorabilir. Evet, işler şehir içine gelince tabii şey olmuyor öyle. Ortayı açalım falan filan. Motorcuya yol verelim.
En çok istenen beş şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır değilsiniz canım.
Şehir içerisinde de motorcular genelde sağ taraftan gitmeyi tercih ediyor. Neden? Çünkü arabalar sağ tarafa yakın gitmeyi tercih etmiyorlar. Bir, solda oturan sürücüler sağ tarafa ne kadar mesafe pay bıraktıklarını bilmediğinden dolayı güvenli olarak sol tarafta kalmayı yeğliyorlar. Bu oturma pozisyonlarından kaynaklanan sebebi. İkincisi zaten işte sağ taraftan kapı mapı açılıyor. Bu tarz kapılara vesaire de şey yapmak için biraz da onlar da ee, ne diyeyim?
Arabalar güvenlik balonu oluşturmak için dahi şeridin olabildiğince sol tarafından yerleşirken, hatta genelde sol şeridi tercih ederken bizim e, arabalardan kalan, e, park etmiş arabalarla e, akan trafiğin arasındaki bo- boşlukta e, gitmeye zorlamamız hani açılacak kapıların direkt bizi hedef almasına sebep olacak. Yani bu da hani adamlar arabayla bile böyle bir riski almazken bizim e, kaportamız, kendi vücudumuzken böyle bir risk alıyor oluşumuzda bir tezat aslında. Yani ortadan bize mo-, e, motorculara yol açıp arabaların, e, kapıya yakın, o duran araçlara yakın olarak, e, kendilerinin gitmesi daha uygun olacaktır. Yani olabilecek en kötü senaryoda hani kapı ters döner, arabanın da, e, kaportası biraz çizilir. Hani a-, gelen o taraftan gelen bir araba olacağı için hem motosiklet yerine hani kapı açan insanlar Hollanda tekniği kapı açma, e, tekniklerine yönelebilir. Hani sol taraftaysam sen e, bütün vücudunu çevirip sağ tarafınla, e, sağ kolunla kapıyı açmak suretiyle yolu da bir miktar kontrol etme şansı bulabilirsin. Öyle bir korkuyla hani gelecek kütle büyük çünkü. Hani motosikletler ufak olduğu için, şey olduğu için yani arabaların kapısına çok bir zarar vermiyor. O yüzden çok fazla konu şey yapılmıyor herhalde. Yani bu tarz e, sebeplerden dolayı e, motosikletlerin e, akan trafiğin ortasından gitmesi, sağ emniyet şeridi yerine şey yapması yerine. Yine aynı şekilde otobanlarda sağa doğru çıkışlar oluyor. Örnek veriyorum. Ve bu e, emniyet şeridini e, kesen bir şey de oluyor. Son dakikacılar bir anda e, navigasyon şey olmu, duymamış olabiliyor, atlamış olabiliyor. Hemen bir anda kırdığı zaman e, ne yapıyor bu sefer? Emniyet şeridinden çıkıp e, o sağ şeride girmeyecek ama e, sol tar- taraftan devam edecek adamın adamla yolu kesişmesine sebep oluyor. Hani bu noktalarda zaten hani motorcuların yapması gereken emniyet, emniyet şeridinden çıkıp o sağdan çıkışı gördüğü zaman e, sol tarafa gidecekken e, sol taraf sol şeritlere geçmesi daha uygun olacaktır. Ama hani böyle bir e, dalgınlık, belki motorcu da emniyet şeridinden giderken e, sağ tarafa bir çıkışın e, olduğunu fark etmiyor, bir şey olmuyor. Yani böyle işte durumlarda hani Altunizade'de köprünün çıkışında falan çok e, ünlü insanların kay, e, hayatına mal olmuş ve e, sıkıntılı bir e, şey var. E, yani orada kazalar da var. Yani bu tarz durumların da önüne geçmek için arabaların arasından gidiyor olmak ve e, arabalarda da buradan motosiklet geçecek bilincini oluşturmak bence kıymetli bir e, şey ve bunun için de biraz e, bu kamp.